Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün biraz sizlere eski zamanlardaki hem savaş dönemini anlatacağım, yani anlatmaya çalışacağım. Hem de bu savaş içindeki o aşktan ve yazarımızın dilinden bahsedeceğim. Bu bahsettiğim yazar Halide Edip'in Ateşten Gömleği. Bu roman Peyami'nin hatıra defterinden ibaret. Dil açısından yani kısmen akıcı, aslında coşkulu bir dili var. Kusura bakmayın. Coşkulu bir dili var. Akıcı diyebilirim. Hani yeri geldi çok fazla hani bilmediğim kelimeler tabii ki de çıkmıştı. Ay özür dilerim. Burada bir arkadaşımın notunu gördüm. <laughs> Biraz mutlu oldum. Bana kitap grubundaki arkadaşımın hediyesi bu arada. Romanda bazı olaylar, yolculuklar, hemen <laughs> hemen size adapte edip tekrar devam edeyim. Romanda bazı olaylar ve yolculuklar, mesela atıyorum cephanenin, kutu kutu cephanenin, silahların bir yerden bir yere taşınırken çok fazla ayrıntıya yer verildiği için pek fazla sevemediğimi söylemek <laughs> istiyorum size. Bu hani galiba detayları hani seviyorum ama sevmiyorum arası. Hani o anki ruh halime dayalı galiba bazı şeyler. Ayrıntı sanki biraz da bu kitaplarda, hani bu kitapta biraz fazlaydı sanki. Halide Edip'le ilk tanıştığım kitap bu arada. Hani genel olarak size şöyle söyleyeyim, hani fazla beğenmekle beğenmemek arasında hani gidip geldim diyebilirim. Hani şöyle gidip geldim. Şimdi bir savaş dönemini anlatıyoruz. Evet, aslında her detay belki çok önemli, çok değerli, çok kıymetli. Bir de Halide Edip aslında gerçekten yaşanmış bir efsane ama çok fazla hani bu özel durumlarda, ciddi durumlarda işin içine böyle çok ayrıntı ve böyle aşk sokulduğu zaman galiba böyle bir eksiklik oluyor. Türk yazarlarda belki de bilmiyorum, hani çok fazla okuduğum söylenemez, yalan yok, ama okuduğum kitaplardan yola çıkarak da hani bazı konularda sevemiyorum detayları, yalan yok. Şimdi bu kitapta hem vatanın içinde bulunduğu felaketi hem de bu felakette yaşayan insanların o durumda tutkunun, aşkın, bu tutkudan kastım hani vatan tutkusu, seferberlik tutkusu da dahil, aşkın, ruh çatışmalarının, kıskançlıkların, dostlukların ve hani o nasıl denir? O vazifeler var ya hani önemli rütbeler, vazifeler. Vazifeler arasındaki çatışmaları ifade ediyor. Kadın erkek demeden, çocuk çombalak demeden o mücadeleyi aslında anlatıyor bu kitap. Bu kitap Birinci Dünya Savaşı'nın Yanlış söylemek de istemiyorum. Okuyalı biraz oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden Kurtuluş Savaşı'na kadar ki kısmı anlatıyordu yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Umarım doğrudur. Birkaç karakter notları aldım tabii. Sizi sıkmadan hani okuyup hem anlatmaya çalışacağım. Şimdi karakterler Peyami, Ayşe, İhsan, Mehmet Çavuş, Kezban, Cemal ve Salime Hanım. Çok özür dilerim. Salime Hanım Peyami'nin annesiydi. Şişli'de oturuyor. Sözü geçen ve zengin bir kadındı. Cemal vardı. Cemal de cumhuriyetçi bir subaydı. Ayşe, hatırlamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Karakterleri evet not aldım ama hani o notlarda biraz da keşke ipucu yazsaymışım kendime. Kezban vardı. Ailesi Yunanlılar tarafından galiba öldürülmüştü. Çok detay hatırlamıyorum ama yeşil ya da mavi gözlü, işte güzel, alımlı bir kız diye tarif ediliyordu orada. Hani köylü kızıydı. İhsan'a <laughs> aşıktı ve bu yüzden savaşa katılıyordu. Ayşe'yi sevmiyor çünkü Ayşe'yi kıskanıyor. Galiba Ayşe'nin de İhsan'a karşı bir şey hissettiğini seziyordu, biliyordu gibi bir şey olması lazım. Çok fazla hatırlamıyorum ama karakterlerini hatırladığım kadarıyla sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu kitabı kitap grubuyla beraber okumuştum. Karakter analizlerini, ana fikrini, olayları falan aktarmıştık. Hani kitap savaş döneminde savaş dönemini bize evet çok güzel bir şekilde dile getiriyor, bize söylüyor. Ama burada en önemli nokta Peyami. Hani Peyami kendini züppe sanan bir karakter, varlıklı bir aileden geliyor. Duygusal ve hariciye memurluğu yapıyordu. İzmir işgalinden kaçarken galiba hani evlerine sığınan Ayşe'ye aşıktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ayşe aslında çok fazla vatansever bir kişi, kız ve Peyami bunun, yani Ayşe'nin sayesinde çok fazla vatansever oluyor. Peyami hastanede kurşun çıkarılırken ölüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ayşe ile İhsan ve Mehmet Çavuş'u çok fazla hatırlamıyorum. Size yanlış bilgiler de vermek istemiyorum.
Hani ufak tefek notları almıştım. Onları bulup size hani okumak istemedim. Hatırladığım kadarıyla size karakterlerinden aslında bahsetmeyi çok istemiştim. Ama genel olarak hani kitabı gerçekten hani dilini, yazımını Halide Edip'le tanıştığım kitap güzel bir kitaptı ama galiba ilk tanışılan, önerilen kitaplar arasında yanlış hatırlamıyorsam Mor Salkımlı Ev vardı. Hani herkes hani onu okumalısın diyorlardı öncelikle. Ateşten Gömlek galiba hani biraz daha o dönemi anlattığı için hani hem yaşanmış bir şeyden dolayı hem de nasıl ifade edebilirim size onu? Biraz hani ilk tanışma kitabı olarak belki iyi olmayabilir gibi birçok hani yorum ve öneri okumuştum ama kitap grubuyla da okuduğum için okumamazlık yapmak istememiştim. Ama Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden Kurtuluş Savaşı'na olan ki kısmı gerçekten hem vatanın hem o anki Türkiye'deki yaşanan şeyleri gerçekten çok güzel aktarmış detaylar haricinde ama gerçekten genel olarak beğenip böyle sevebileceğim bir kitaplar arasına girdi bu kitap. Yeni tanıştığım bir ilk yazara göre, hani kadın bir yazara göre Tezer Özlü'den sonra sevdiğim bir yazar oldu. Diğer kitaplarını da okumayı isterim açıkçası. Kısa ve öz olmasını istiyordum ama galiba konuştukça konuşasım geliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.